Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ay haydayy oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft çok oynadığımda takılmışım. Ya her şeyim dolu burada da be. Bir şey yapamıyoruz arkadaşlar, ses gelebilir ya, boş ver. Benim kuzenlerim. Şimdi hasat ekelim. Tavuk. Tam tavuklar hala yiyor. Tavuk şeyimi almışlar şimdi. Beş tane daha bir şey satmamız lazım. Tamam, sattım. Sattım liraya. Tamam. Şimdi şuradan bir şeyler alalım. Bize ne gerekiyordu? Ekmek. Arkadaşlar güzel bir şey yok. Çivi, yani çivi gerek yok abi. Çok fazla satmışlar. Hmm. Neyse, burada alacak bir şey yok. Değişmiş. Aa, ağır. Dur şurada. Aa, bir tane arkadaş yardım etmiş. Bir tane daha yardım eden olsa şaşarız. Neyse ya. Arkadaşlar bugün e, saat sekiz dokuz gibi sekiz dokuz gibi e, kuzenimle Minecraft videosu ya da başka videolar çekeceğiz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın yani. Yoksa gelmez arkadaşlar yani. Şimdi bırak bir şey satıyor mu? Bir bakalım. Abi almışım ya. Arkadaşlar benim aslında e, be, şey yirmi, e, yirmi sekiz miydi neydi bir hesabım vardı. Hepsi çer çöp oldu işte. Hepsi gitti, çal, çaldılar. Grek nerede? Ee, tamam al bakalım. Hı, şuradan bir şey yapalım. Ver şunu. Şuradan yoğurt yap. Hatta bir tane daha yoğurt yap. Tamam. Şimdi burada bir şey sıkıntı yok. Bunu yap, bunu ver. Tamam. Şunu al, bir tane daha verdim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ses gelebilir. Her zaman dediğim gibi. E, tamam hasat ettik. Bunu ek. E, tamam arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Ağrı boşaltmak için bir çivi gerek.
Çok mu istiyor?
Arkadaşlar oradan çivi alalım, dur bakalım. İnşallah çivi, çivi kutusu satıyorlardır.
Ya.
Burada satıyorlar arkadaşlar. Yani pahalı dedim ama alacağım maalesef. Nerede? Gitmiş o yani. Hayırlı uğurlu olsun yani. Ee, başka hmm, mısır gerek yok.
Yok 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 yok.
Yani o çivi bu şu. İnek alalım. İnek yemi alalım bir tane. Ya oğlum her şey satılıyor. Neden ben bunları ya?
bin üç yüz elli lira. Oha kardeş. Bu ne? Alındı tamam. Bakalım. Oh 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 tamam arkadaşlar çok güzel. Mük. Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, devam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Apo arkadaşlar yanında Apo var, kuzenim Apil. Apo bakın bakın. Arkadaşlar şimdi fotoğrafla devam edeceğim. Gel Apo, gel Apo. Bak arkadaşlar bir şey sorular soruyorlar Apo arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Biraz küçüldü ha. Arkadaşlar işte bu kuzenimle daha neler videolar çekeceğiz, neler neler. Mük olacak maşallah. Gel Apollo.
beş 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 bin like gelmezse yarın video çekmeyiz.
Evet arkadaşlar. beş like gelecek.
beş bin.
Oha Apo. Daha bir milyon bir milyon abone olan YouTuber'lar bu kadar şey istemiyor.
Ya
Ya arkadaşlar bu benim kardeşim. Ses çıkartma kan. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar ahır. Ha doğru. Şöyle alalım yine şey bak şey dolu. Ee, bakalım gerek. Oğlum hep şey, boş şeyler satıyorlar ya. Hiçbirine gerek yok arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar e, sizin için daha bir sürü tehlikeli oyun yükleyeceğim, korkunç oyun yükleyeceğim ve oynayacağım arkadaşlar. Tabii sizin için de bazı YouTuber'lar diyor sizin için her şeyi yaparım diyor. Ama ben Allah'tan başka kimseden her şeyi yapmam arkadaşlar. Eğlenmek için arkadaşlar ya. Eğleniyorum video çekerken aslında. Çok eğlenceli oluyor.
TikTok'ta çekiyor. TikTok.
Evet arkadaşlar TikTok hesabımızda beğenin lütfen. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Ama bir şey diyeceğim mi?
Hayır. Güle güle.
Güle güle.
Ve beş beş bin like gelsin. Yarın video.
Evet arkadaşlar.
Yarın sizin için korku filmi.
He? Hadi görüşürüz.
Granny çekiyoruz.